Arkadaşlar herkese merhaba, ben Murat Hoca. Paragrafta kesin yargı bulma konusuyla karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, nasıl yapacağız bunu? Daha önceki videolarımda da söyledim. Paragrafın tamamına yakın arkadaşlar anahtar kelimelerden hareketle yapacağız. Şimdi bu kesin yargıda da öyle davranacağız ama biraz da hassas olmamız gerekiyor bu konuda. Metnin dışına, paragrafın dışına kesinlikle çıkmıyoruz. Yorum hiç katmıyoruz. Sadece anahtar kelimelerden hareketle cevaba ulaşmaya çalışacağız. Şimdi bu söylediklerimi sorular üzerinde göstermeye çalışayım. İlk sorumuz. Kitap yayımlandığı 1951 yılından bu yana. Şimdi bir kitap varmış. 1951 yılından bu yana yalnızca onlu yaşlarını süren kimi yetişkin çocukların değil, evet onlu yaşlarını süren kimi yetişkin çocukların değil, bir türlü büyümeyen, büyüyemeyen, büyümeye ısrarla karşı çıkan çocuk yetişkinlerin de ilgisini çekmeyi başarmıştır. Şimdi paragraf anladın mı? Anlamadan gitme. Bak bir kitap varmış 1951'den bu zamana kadar sadece iki onlu yaşlarındaki çocukların değil, büyümeyen, işte büyümeye ısrarla karşı çıkan çocuk yetişkinlerin de ilgisini çekmeyi başarmıştır. Bu kadar. Şimdi bakalım. Kitap yayımlanmasının üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen popülerliğini yitirmemiştir. Evet bak 1951'den bu zamana kadar çocukların ilgisini çekmişse o zaman popülerliğini yitirmemiştir. Bu güzel, bu dursun. B'ye bakalım. Kitap ve kitaptaki kahraman çocuklara göre yetişkinlerin daha çok hoşuna gitmiştir. Bak bu olmadı. Böyle bir karşılaştırma yapmadı. Yetişkinlerin daha çok hoşuna gider demedi. O zaman bu değil. Kitap her dönem hayranlarının çoğalmasıyla birlikte yeni yorumlar kazanmıştır. Yeni yorum hiç yazmıyor 1. Her dönem hayranlarının çoğalması yazmıyor 2. O zaman bu da eledik. Kitap basit bir çocuk romanı olduğu için yetişkinler tarafından yatmadan önce okunacak. Yatmadan önce hiçbir yerde yazmıyor. Bak bu da gitti. Kitap sadece kendini çocuk hisseden yetişkinler tarafından değil, diğer yetişkinlerce de okunmaktadır. İşte çeldirici olan burası arkadaşlar. Burada dikkat edin. Burada bir yetişkinden bahsetmiyor. Buradaki yetişkin ifadesine bak, 10'lu yaşındaki birisine de yetişkin demiş. Yetişkin çocuk demiş. Çocuk yetişkin demiş. Ama burada diğer yetişkinlerce dediği zaman artık bu büyük insanlardan bahsediyor arkadaşlar. Yaş olarak 18'den 20 yaşında olan kişilerden bahsediyor. Ama paragrafta öyle bir şeyden bahsetmediği için bu da değil. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. İkinci sorumuz. Haritacılığın, gemi yapımının gelişmesi ve köle ticaretinin yaygınlaşmasıyla birlikte. Bak bu üç şeyle birlikte ne varmış? Haritacılıkla, gemi yapımının gelişmesi ve köle ticaretin yaygınlaşmasıyla birlikte bakalım ne olmuş? Avrupa piyasalarında refah yükselince gelir düzeyi artan yeni varlıklı sınıf sanatkarlara kol kanat gerdi ve gösterişe dayalı tüketimle lüks mallara yöneldi. Çok güzel. Şimdi bakalım. Anahtar kelimeleri çizdim, yorum yapmadan gidiyorum. Haritacılığın gelişmesindeki temel sebep. Temel sebep. Var mı burada temel sebep dedi mi? Ya da şunu sorayım. Burada 3 tane şey söyledi. Haritacılık, gemi yapımı ve köle ticaret dedi. Bu sadece haritacılığı aldı. Bu olmadı.
Denizcilik faaliyetleriyle köle ticareti batıda sanatı besleyen bir sürece kaynaklık eder. Hocam bence bu da değil. Tamam dursun. Bunu da yanlış kabul edelim. Sınavdayız şu anda. C'ye bakalım. Köleliğin ekonomiye katkısı yeni bir üst sınıfın oluşumunu hızlandırmasıdır. Şimdi burada sadece kölelikten bahsediyor. Bak köle ama haritacılık da var. Gemi yapımı da var. Bu da olmadı tıpkı A şıkkı gibi. Avrupa sanatın evrenselleşmesinde hemen ele. Evrenselleşmekten hiç bahsetmedi. Bu da gitti. Toplumun üst sınıfları kalıcılıklarını, bak kalıcılıkla ilgili hiçbir şey söylemedi. Bu da gitti. Şimdi gelin B'ye bakalım. Denizcilik faaliyetleriyle köle ticareti. Şimdi haritacılık olsun, gemi yapımı olsun bu denizcilik faaliyetini kapsamaz mı? Evet. Peki köle ticareti? Evet. Avrupa piyasalarında batıda sanatı besleyen sanatkarlara kol kanat geren bir sürece kaynaklık eder. İşte cevabımız Bursa. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Ahşap kokulu Amasya konaklarının arasından nazlı nazlı süzülen Yeşilırmağın, evet ahşap kokulu Amasya konaklarının arasından nazlı nazlı süzülen Yeşilırmağın huzurlu sesine kulak verdiğinizde kendinizi bir sahil kentinde sanabilirsiniz. Bakalım şimdi. Amasya'daki konakların hepsi ahşap kokmaktadır. Çok iddialı hepsi. Burada hepsiyle ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu da gitti. Amasya'daki evlerin hepsi Yeşilırmağın kıyısına yapılmıştır. Yine bu da olmadı. Yeşilırmağın çevresinde piknik alanları, ya nerede piknik alanı yazıyor? Geç. Amasya'daki konaklardan bazıları ahşaptan yapılmıştır. İşte ben bunu çıkarabilirim. Nasıl çıkardım? Bak işte dedi. Ahşap kokuyorsa eğer burada demek ki ahşaptan yapılmış konaklardan bazıları. Amasya'dan da bahsetti. İşte bu kadar. Yeşilırmağın sesi en iyi ahşap konaklardan işitilmektedir. Var mı burada Yeşilırmağın sesi en iyi ifadesi var mı? Yok. Bu da gitti. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz. Biri batılı, biri doğulu iki müzisyenin eserlerini de aynı oranda sevmeniz gösteriyor ki musikinin evrensel bir doğası var. Bir batılı, bir de doğulu iki müzisyen düşünün diyor. Bu ikisinin de eserlerini aynı oranda seviyorsan o zaman müzik neymiş? Evrenseldir. Hangi medeniyetin, hangi kültürün ürünü olursa olsun bu evrensel doğaya uygun bütün musiki tınıları güzel, büyüleyici ve etkileyicidir. Bak demek ki müzik neymiş? Güzelmiş, büyüleyiciymiş ve etkileyiciymiş. Ama bir şartı var, dikkat edin. Evrensel doğaya uygunsa bütün musiki tınıları güzel, büyüleyici ve etkileyici. Buna dikkat edelim. Batılı ve doğulu sanatçılara ait müzik eserlerinin hepsi başarılı çalışmalardır. Şimdi müzik eserlerinin hepsi, bak aynı bunun gibi. Var mı öyle bir şey? Yok. Bu gitti. Müziğin hemen her çeşidi insan üzerinde mutlaka bir etki bırakır. Hocam yapıştır, cevap Bursa. Kaçırdım, bir şeyi kaçırdım. Bak. Müziğin hemen her çeşidi diyemezsin. Evrensel doğaya uygun bütün musiki tınıları. Bak bu ne dedi? Bütün musiki, evet müziğin hemen her çeşidi. Olmadı. Bunun olması için ne şart gerekiyor? Etkileyen insan üzerinde etki bırakması için evrensel doğaya uygun olması gerekiyor. Ama burada öyle bir şey söylemedi. Onun için bu da değil. Sanat eserleri içinde en etkileyici olan müziktir. Bir karşılaştırmaya gitmedi diğer sanat eserleriyle. C'de değil. Evrensel dokuyu yakaladığı müddetçe, işte buldum ben bak. Bütün müzik eserleri herkese kabul görür. İşte bulduk. Evrensel, evet.
Bu olduğu sürece müzik eserleri herkese kabul görür. Yani bütün müzik tınıları güzel, büyüleyici ve etkileyicidir. Evrensel konuları ele alan eserler, bak konulardan bahsetti. Toplumun her kesimini büyüleyip etkisi altına alır. Şimdi bu toplumun her kesimini diyemezsin. Evrensel konuları alan eserler dedi. Biz burada müzikten bahsediyoruz. O zaman bu da olamaz. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Evet, beşinci soruda yine dikkat gerektiren bir soru arkadaşlar. Bakalım. City of God filmiyle bir başarılı eser daha ortaya koyan Brezilyalı yönetmen Meirelles'in, bak dikkat et. Bir filmi varmış, tamam mı? Bir daha ortaya koyan. Demek ki burada ne çıkarıyorum ben bu cümleden? Başka eserleri de varmış. Başka eserler de varmış. Bir başarılı eser daha ortaya koyan Brezilyalı yönetmen Meirelles'in Blindness adlı filmi Nobel ödüllü yazar José Saramago'nun aynı adlı romanından sinemaya uyarlanmış. Bak tamam. Belki bunu biraz sonra sorabilir. Ve 2008 Cannes Film Festivali'nin açılış filmi olmuştur. Bakalım şimdi. Brezilyalı yönetmen Meirelles birden fazla filmin yönetmenliğini yapmıştır. Hiçbir yere gitme. İşte burada bak ilk cümleden bunu çıkarıyoruz. Hocam şuralar önemli değil mi? Bu bir yardımcı fikir, ana fikir sorusu değil ki. Yani kesin yargıda her yerden çıkabilir. İlk cümleden de çıkabilir. En önemli sandığın yerden çıkmaya da bilir. Böyle bir kesinlik yoktur arkadaşlar. Şimdi ben buradan buldum mu? Buldum. O zaman cevabımız A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Nobel ödüllü yazar José Saramago'nun imzasını attığı birden fazla eser ödül almıştır. Bak eser ödül almıştır diyemezsin. Blindness filmiyle Meirelles Brezilya'da yönetmenlik alanda ilk başarısı, ilk başarıyla ilgili bir şey de söylemedi. José Saramago Blindness adlı romanı filme uyarlandığı için çok güzel. Bak filme uyarlama var. Nobel ödülü almıştır. Ha, burada kaybetti. Yani sinemaya uyarlandığı için mi Nobel ödülü almış? Öyle bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. Onun için bu da gitti. 2008 Cannes Film Festivali'nde Nobel ödülü alan yönetmenlerin filmleri gösterilmiştir. Nobel ödülü alan yönetmenlerin filmleri gösterilmiştir diyemezsin. Sadece bak bu adamın filmi açılış filmi olmuştur. Diğerlerini söyleyemezsin. O zaman bu da değil. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Senaryosunu bir öykü taslağı üzerinde Jean-Luc Godard'ın bizzat çalışarak oluşturduğu ve modern sinemanın başlangıcı olarak kabul edilen, Serseri Aşıklar filmi amaçsız, mutsuz ve düzen dışında kalmayı seçmiş iki kişinin Paris'te bir araya gelişini anlatır. Tamamdır. Serseri Aşıklar filminin yönetmenliğini Godard yapmıştır. Var mı öyle yönetmenliğe ilgili bir şey? Yok. A şıkkı gitti. Serseri Aşıklar filmine ilham veren şehir Paris'tir. Diyebilir miyiz? İlham veren şey. Burada öyle ilhamla ilgili bir şey söyledi mi? Söylemedi. Bu da değil.
Serseri Aşıklar filmi iki Fransız karakterin aşkını anlatır. Hocam buldum işte iki kişiyi, iki Fransız. Bu iki kişinin Fransız olduğu ile ilgili bir şey var mı? Yok. Ya da aşkını anlatır dedi mi? Demedi. Bu da değil. Serseri Aşıklar filmi yeni bir sinema anlayışını doğurmuştur. Hocam bu nerede yazıyor? O zaman bekle. Serseri Aşıklar filmi toplumun dışına itilmiş karakterler. Var mı? Toplumun dışına itilmiş. Hocam işte amaçsız, mutsuz ve düzen dışına kalmayı seçmiş. İyi de bunlar toplumun dışına itilmiş karakterlerin olduğu anlamına gelir mi? Gelmez. Yani bir insan mutsuzsa toplumun dışına mı itilmiştir? De itilmemiştir. Bunu da çıkaramayız. Bak şimdi. Modern sinemanın başlangıcı kabul edilmiş. O zaman bu film yeni bir sinema anlayışını doğurmuş mu? Evet, bunu çıkarabiliriz. Cevap Denizli. 7. sorumuz. <clears throat> Uyku araştırmalarının öncülerinden Nathaniel Kleitman öğrencisi Aserinks ile birlikte, evet uyku araştırmacının öncülerinden Kleitman ve öğrencisi Aserinks ile birlikte Chicago Üniversitesi'nde 1953'te yaptığı araştırmaların sonucunda uykunun beyin etkinliğinin büyük ölçüde durakladığı bir durumdan ibaret olduğu yönündeki genel kanıyı yıktı. Tam böyle çizecektim buralar önemli diye. İşte burası beni bak aldı. Genel kanı yıktı. Bir genel kanı varmış. Uyku beyin etkinliğini büyük ölçüde duraklatıyormuş. Böyle bir kanı varmış bu zamana kadar. Ama bunlar ne yapmışlar yaptıkları araştırma sonucunda bu genel kanıyı yıkmışlar. Bakalım şimdi. Uyku bilim çevrelerinde 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren ele alınmaya başlanmıştır. Var mı böyle bir şey? Yok. Kleitman ve öğrencisinin çalışmaları uyku araştırmalarına bir dönüm noktası olmuştur. Evet bak bu araştırmalar sonucunda böyle bir şey varmış bu zamana kadar. Ve ne yapmış? Bu genel kanı yıkmışlarsa o zaman bir dönüm noktası olmuştur. Bu var. Ama bakalım diğerlerine. ABD birçok alanda olduğu gibi uyku konulu çalışmalarında da merkez durumundadır. Bunu da söyleyemeyiz. 1953'ten sonra uyku beyin ilişkisini inceleyen çalışmanın sayısında artış görülmüştür. Var mı böyle 1953'ten sonra artış görüldü? Hayır. Böyle bir şey de söylemiyor. Kleitman uyku konusu dışındaki çalışmalara bak. Uyku konusu dışında bir çalışmasından bahsetmedi. Bir de farklı üniversiteler. Bu da söyleyemeyiz. Cevabımız Bursa. 8. sorumuz. Bir yönüyle eski Ramazan eğlencelerindeki panayırların devamı sayılabilecek. Evet, Ramazan eğlencelerindeki panayırların devamı sayılabilecek oyun parkları bugünkü halini 1800'lerde Amerika'da ilk Luna Park'ın kurulmasıyla başlayan eğlence anlayışının Türkiye'ye de taşınmasıyla almıştır. Tamam. Oyun parklarından bahsetti. Bu oyun parkları ne dedi? Bugünkü halini ne zaman almış? Amerika'da ilk Luna Parkların kurulmasıyla başlayan eğlence anlayışının Türkiye'de taşınmasıyla almıştır. Demek ki burada kültürler arası bir etkileşim var, tamam mı? Bunu bulmaya çalışalım. Eski Ramazan eğlencelerinde panayırlar ve parklar büyük bir öneme sahiptir. Bak eski Ramazan eğlenceleri geç. Hocam şurada eski Ramazan eğlencelerindeki panayırların devamı sayılabilecek demiş. Burada parklar öneme sahiptir dememiş. Dikkat edin, yani burada yazıyor diye doğru cevap olacak diye bir şey yok.
Eğlence ile ilgili gelenekler dış etkilerle değişime uğrasa da varlığını sürdürmektedir. İşte muhteşem bir cevap. Şimdi eğlenceden bahsettim mi? Eğlence anlayışı. Gelenekler, evet bizim bir geleneğimiz var. Ramazan eğlencesi, bu da bir geleneğimizden bahsetti. Dış etkiler, işte Amerika dedi. Uğrasa da varlığını sürdürmüş mü? Bak Türkiye'ye taşınmasıyla almıştı. Varlığını hala daha bak bugünkü halinde varlığını sürdürüyor. Bunu çıkarabilirim. Diğerlerine bakalım. Ülkemizdeki eğlence parkları yerel kültür ve adetlerin katışıksız. Bak şu ifade taban tabana zıt. Katışıksız değil bir kere, değil mi? Kültürler arası etkileşim olduğunu söylemiştim. Bu değil. Amerikan yaşam tarzı 19. yüzyıldan itibaren en çok eğlence kültürünü etkilemiştir. Var mı bu yaşam tarzı en çok eğlence kültürünü etkilemiştir diye bir şey? Yok. Yeni çağın kitlesel eğlence tarzı ve alanları özellikle Türkiye'de yaygınlanmıştır. Bak özellikle Türkiye'de yaygınlaşmıştır. Bunu da söyleyemeyiz. Cevap Bursa arkadaşlar. 9. sorumuz. 2009'da Hollandalı araştırmacıdan oluşan bir ekip. Evet, Hollandalı araştırmacılardan oluşan bir ekip yeşil alanların yakınında yaşayanlarda depresyon, kalp hastalığı, diyabet, astım ve migren dahil 15 hastalığı. Bak bunları çizme. Depresyon, kalp hastalığı çizme. Bunların genel ismini çiz. Hastalığın daha düşük oranda görüldüğünü saptamış. Evet, Hollandalı araştırmacılar, tamam mı? Yeşil alanlarda yaşayanların bu hastalıklara daha düşük oranda görüldüğü saptamışlar. Bu kadar. Başka yorum yapma. Şimdi gelelim. Depresyon, diyabet gibi 15 farklı hastalığın çözümü doğada saklıdır. Bak çözümünden bahsetmedi. Daha düşük oranda görülüyorsa demek çözülmemiş. O zaman A şıkkı değil. Hollanda'da yaşayan insanlar daha sağlıklı bir hayat. Var mı öyle bir şey? Hollanda'da yaşayanlar daha sağlıklıdır diye. Bu da değil. İnsanların bazı hastalıklara yakalanmasında çevresel koşullar da etkilidir. İşte buldum cevabı. Bu dursun. Yeşil alanların çevresinde yaşayanlar daha uzun ömürlü olmaktadır. Bak çok önemli bir nokta. Burada hastalıktan bahsetti. Burada daha uzun ömürden bahsetti. Bir insanın hastalığa yakalanması onun uzun ömürlü olup olmadığını göstermeyebilir her zaman, değil mi? Burada bir ömürden bahsetmedi. Sadece hastalıktan bahsettiği için bu da değil. D şıkkı da gitti. Migren, astım gibi birçok hastalığın nedeni kent merkezlerinde yaşamaktadır. Var mı kent merkeziyle ilgili bir şey? Bu da yok. Cevabımız ne olacak? C şıkkı. Evet, çevresel koşullar yani yeşil alanların yakınında yaşaması. Bak hastalıklardan bahsetti zaten. Bazı hastalık dediği de bunlardı. Etkili olduğundan bahsetti. Cevabımız C şıkkı. 10. soru. 1960'larda kendi kökenlerinin peşine düşen Avrupalı bilim insanlarınca, kendi kökenlerinin peşine düşmüş kim? Avrupalı bilim insanlarınca başlatılan arkeolojik çalışmalar neticesinde bugüne kadarki en eski ve en büyük tarım topluluğu Konya yakınlarındaki Çatalhöyük'te ortaya çıkarılmıştır. Tamam. Avrupalı bilim insanları kendi kökenlerinin peşine düşmüşler, araştırma yapmışlar ve araştırmaları sonucunda bugüne kadarki en eski ve en büyük tarım topluluğunun kim olduğunu bulmuşlar. Çatalhöyük'te yaşadığını bulmuşlar. Bakalım, yeryüzünde bilinen ilk tarım topluluğu Çatalhöyük civarında yaşamıştır. Daha ne desin? Eğer bugüne kadarki en eski ise o zaman ilktir bu. Çatalhöyük mü? Çatalhöyük. Cevap A şıkkı. İnsanların toplu halde yaşamaya geçişlerinin ilk örneği, bak Toplu halde yaşamaya geçişlerin ilk örneği diyemezsin. Burada öyle bir şey çıkaramazsın. Burada öyle bir şey söylemiyor. Çatalhöyük'teki arkeolojik kazıları yerli ve yabancı bilim insanları sürdürmüştür. Yerli ve yabancı bilim insanları sürdürmüş. Bu da değil. Anadolu 20. yüzyılda tarihin seyrini değiştiren, bak tarihin seyrini değiştiren, bu da olmadı. 1960 öncesinde de, bu 1960 dedi. Öncesini bilemem. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Çıkaramam ben. Kesin olarak çıkaramam. Cevabımız A şıkkı. 11. soru. Türk ve Avustralyalı bilim insanları kornea hücrelerinden geliştirdikleri ince şeffaf filmi göze yerleştirerek. Evet, şimdi bak kornea hücrelerinden geliştirdikleri ince şeffaf filmi ne yapmışlar? Göze yerleştirerek hasar görmüş korneadan kaynaklanan görme sorununu ortadan kaldırmışlar. İdrak et. Çünkü şıklarda bak çeldiriciler var. Dikkat edelim. Önce burayı bir iyice anlayalım. Şimdi bunlar ne yapmışlar? Korneadan kaynaklanan görme sorununun çözümünü bulmuşlar. Nasıl bulmuşlar? Yine korneadan aldıkları, geliştirdikleri ince şeffaf filmi göze yerleştirmişlerdir. Tamam. Kornea problemlerine bağlı görme bozukluğunda kayda değer azalma yaşanmaktadır. Var mı burada azalma? Kornea problemlerine bağlı görme bozukluğunda. Bunu söyleyemem. Bilim insanlarının geliştirdiği suni ürün korneanın gözdeki işlevini üstlenmektedir. İşte buldum. Bilim insanlarının geliştirdiği şu suni bir şey değil mi? Kornea hücrelerinden geliştirdikleri ince şeffaf film. Bu değil mi? Sunidir. Doğal değildir, yapaydır. Korneanın gözdeki işlevi, evet. Korneadan kaynaklanan görme sorunu, o zaman bu olabilir, dursun. Göz hastalıkları tedavisinde Türk ve Avustralya bilim insanları ön sıradadır. Ön sırada, bunu bilemem. Göz hastalıklarının tedavisinde hassas lenslerin kullanımı giderek yaygınlaşmaktadır. Hocam şu hassas lens dedi ya, acaba ince şeffaf film olamaz mı? Doğru, olabilir. Ama neyi kaçırdım biliyor musun? Göz hastalıklarının tedavisinde. Buradaki ince şeffaf film göz hastalıklarına iyi gelir demiyor. Korneadan kaynaklanan görme sorununu ortadan kaldırıyormuş. Ama bu göz hastalıkları çok genel bir ifade. Onun için bu da çıkarılamaz. Kornea hücreleri çeşitli göz hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Bak kornea hücreleri göz hastalıklarının tedavisinde. Hayır, yine bak genel ifade kullandı. Korneadan kaynaklanan görme sorunu ile ilgili bir şey söylemesi lazımdı. O da nerede var? B şıkkında var. Cevabımız Bursa. 12. soru. 19. yüzyılda İstanbul'da yüzmenin ve deniz suyunun sağlıklı yaşam açısından önemi anlaşılınca, neyin önemi anlaşılmış? Yüzme ve deniz suyunun sağlıklı yaşam açısından önemi anlaşılınca Fransızların deniz banyosundan hareketle Türk kültüründe de yeni bir moda deniz hamamı kültürü ortaya çıkmış. Peki niçin bu deniz hamamı kültürü ortaya çıkmış? Bunu bulmaya çalış. Sağlıklı yaşam açısından önemi anlaşıldığı için. 19. yüzyıldan önce de Fransa'da deniz hamamları bulunmaktadır. Hiç alakası yok. Türk kültüründe görülen değişimlerde deniz kıyısında bulunan İstanbul'un konumunun oldukça önemli etkisi vardı. Ya burada İstanbul'u vermesi, İstanbul'un konumunun önemli olmasından kaynaklandığı değil falan değil. Fransız toplumunda deniz suyunun sağlık açısından faydası bilinmektedir. Nerede yazıyor Fransız toplumları? Geç. Fransızlar dinlenme ve eğlenme kültüründeki yeniliklere öncülük etmektedir. Dinlenme ve eğlenme. Geç.
Denizin sağlık üzerindeki etkisine dair edinilen bilgiler Türklerde denize karşı yeni bir bakış açısı oluşturmuştur. Evet, bak denizin sağlık üzerindeki etkisi, sağlıklı yaşam açısından önemi anlaşılınca Türklerde de ne olmuş? Bu önemi anlayınca, bu bilgiler edinilince bakış açısı değişmiş mi denize karşı? Değişmiş. Nasıl? Deniz hamamı. İşte cevabımız E şıkkı arkadaşlar. 13 ve 14. sorulara bakalım. İnsan ağlamasa dahi göz kapağının içinde ve kenarlarında bulunan gözyaşı bezleri sürekli gözyaşı üreterek gözün önünde biriken küçük kir parçacıklarının yıkanmasını ve gözün beslenmesini sağlar. Neden bahsetti? Gözyaşı bezlerinin faydalarından bahsetti. İnsan ağlamasa bile dedi ki gözün önünde biriken küçük kir parçacıklarını yıkar ve gözü besler. Gözyaşı bezleri. Şimdi bakalım. Göz yüzeyini temizleyerek göz sağlığını korumak için ağlamak gerekir. Bak ne diyor? Ağlamasa dahi dedi. O zaman bu olmadı. Üretilen gözyaşının tek işlevi gözün sağlığını devam ettirmek. Şimdi belki de böyledir ama bu da tek işlev dedi mi? Demedi. Bu da değil. Gözyaşı bezlerinin iltihaplanması gözyaşı üretimini engeller. Bu nedir ya? Çok saçma. Doğrudur ama metinde yazmıyor. Gözyaşı göz sağlığının korunmasını olumlu etkileyen doğal bir sıvıdır. İşte bu kadar cevabı buldum Denizli. Sık ağlayan insanları zaten ağlamasa dahi dedi. Bu da değil. 14. soru. Mart 2013'te çıkmaya başlayan bu arkeoloji dergisi yine usta sanatçıların fotoğraflarıyla ve uzmanların kaleme aldığı özel yazılarla uzmanların Anadolu'nun uzak tarihine ışık tutuyor. Evet, bir arkeoloji dergisinden bahsetti. Bu arkeoloji dergisini usta sanatçıların fotoğrafları ve uzmanların da aldığı özel yazılarla Anadolu'nun uzak tarihine ışık tutuyormuş. Her ay farklı bir konu. Var mı böyle farklı konu? Geç. Sanat, tarih ve arkeoloji iç içe yansıtılmaktadır. Hiç alakası yok. Dünya tarihinin bilinmeyen gerçekleri aydınlatılmaya çalışılmaktadır. Bilinmeyen gerçekler. Burada hiç öyle bir şey yazmadı. Arkeoloji bilimindeki gelişmeler sıcağı sıcağına okurla paylaşılmaktadır. Sıcağı sıcağına okurla paylaşmak. Bu da değil. Alanda yetkin kişiler tarafından hazırlanmaktadır. Bitti. Usta sanatçılar, uzmanlar. Cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar. Edebiyat ve sinema savaştan veya kıtlıktan kaçan mülteciler kadar seçimsiz bir hayattan kaçan ya da daha iyi hayatlar arayan sığınmacılarla da ilgilenmektedir. Bence bu çok güzel bir soru. Bu test içerisinde bence en güzel soru bu. Şimdi bir anlayalım. Neden bahsetti? İlgilenmektedir. Kim ilgileniyor? Edebiyat ve sinema. Neyle ilgileniyormuş bu? Savaştan veya kıtlıktan kaçan mülteciler kadar seçimsiz bir hayattan kaçan kişiler ya da daha iyi hayatlar arayan sığınmacılarla ilgilenmektedir. Ya savaştan ya da kıtlıktan kaçan kişiler, ya seçim yapamıyor, kararsız kalmış kişilerin hayattan kaçmaya çalışan kişilerle ilgileniyor ya da hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir derdi yok, daha iyi bir hayat yaşamak istiyor. Bunlarla ne yapıyor? İlgilenmektedir. Edebiyat ve sinema dışındaki sanat dalları mültecilerle ilgilenmemektedir. Ya diğer sanat dallarından bahsettim edebiyat ve sinema dışında? A şıkkı değil. İnsanlar zorunlu olmamalarına rağmen yaşadıkları yerleri terk edebilirler. Çok güzel. Bak ne dedim?
Daha iyi hayat arayan sığınmacı. O zaman bu ne? Zorunda olmamasına rağmen yaşadığı yeri terk edebiliyor. Bu çıkarabilirim ben bu cümleden. Dursun. Savaştan ya da kıtlıktan kaçan mültecilere öncelik tanınması gerekir. Bu hiç değil. Farklı seçenekler olan insanların başka ülkelere sığınması beklenmez. Hadi be, bu da değil. Mülteciler yalnızca yaşam koşulları daha iyi olan yerlere göç etmektedir. Bak, mülteciler yalnızca böyle yerlere göç eder dedi mi? Demedi. Bak ne dedi? Savaştan veya kıtlıktan kaçan mülteciler dedi. Ama demedi ki bu mülteciler daha iyi yerlere göç eder. Bu da değil. Cevabımız Bursa. Ve 16. ve son sorumuz arkadaşlar. Bir bilimsel kuramın oldukça farklı bilim dallarında uygulama alanı bulması. Farklı bilim dallarında uygulama alanı bulması. Bir yandan değişik alanların birbirine yaklaştırırken, evet değişik alanları birbirine yaklaştırırken bir yandan da bilim insanlarını bu türden disiplinler arası çalışmalar yapmaya teşvik ediyor. Tamam. Bilimsel kuramın ortaya konabilmesi yapılan çalışmaların titizliğine bağlıdır. Titizlikle ilgili bir şey söylemedi. A şıkkı gitti. Bilimsel çalışmalar günümüzde çeşitli bilim dallarından araştırmacıların katılmasıyla yapılabilmektedir. Şimdi burada günümüzden bahsettim mi? Günümüzde. Var mı öyle bir şey? Yok. Modern çağdan önce bir bilimsel kuram sadece bir alanda uygulanabilmekteydi. Bak, sadece bir alanda. Bu da değil. Alanları farklı bilim insanlarının birlikte çalışabilmesi, bilimsel kuramlara farklı açıdan yaklaşabilmesini sağlamaktadır. Çok güzel, çeldirici bir şık. Şimdi burada farklı bilim insanları dedi mi? Bak şöyle metne. Farklı bilim dalları dedi. Bilim insanları bu türden çalışmalar yapıyor dedi. Yani bir bilimsel kuram için farklı bilim insanlarının birlikte çalışabilmesi gibi bir şey çıkaramazsın sen. Tamam mı? Yani öyle bir şey söylemedi. Doğrudur ama öyle bir şey söylemedi. Daha kapsayıcı bir şey bulmam lazım. Bak şimdi disiplinler arası çalışmaların yaygınlaştırılabilmesi için disiplinler arası çalışmalarını teşvik etmek, yaygınlaştırmak. Bir bilimsel kuramın diğer disiplinlerde çalışan bilim insanlarının alanlarını ilgilendiren bir yanının olması gerekir. Farklı bilim, değişik alanı birbirine yaklaştırması, uygulama alanı bulması birebir aynı. Cevap E şıkkı arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, kesin yargı bu şekildeydi. Ne yaptık? Kesin yargı ile ilgili anahtar kelimeleri bulduk ve metnin dışına çıkmadan sonuca ulaşmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.